Ben Ömer Bektaş, Sakarya Amatör Futbolcular Federasyonu Şube Başkanı, aynı zamanda Generali Sigorta Sakarya Voleybol Spor Kulübü'nün başkanıyım. Özada Sigorta Cüneyt Demir'le yaklaşık 20 yıl önce Federasyon Genel Sekreterliğini yaptığım dönemde bir turnuva düzenlenmesi esnasında bir takıma sponsor olacağını duyduk. Biz de kendisinden bu anlamda çok ciddi anlamda memnun olduğumuzu ve bu oluşumda ona destek olacağımızı, bizim elimizden bir şey geldiğinde de her zaman yanında olacağımızı söyledik. Ondan sonra 2020 yılında tekrar Cüneyt'le voleybol takımımızın ikinci lig şampiyonluğundan dönerken Sakarya'ya geldiğimde dükkanın önünden geçerken tabelası gözüme ilişmişti o dönemde. Ben de voleybol takımlarının çoğuna baktığımda sigorta acentelerine, sigorta firmalarının ismini görünce birden Cüneyt bana o çağrışımı yaptırdı. Cüneyt dedim, ne yapıyorsun? İyi abi, sen nasılsın? Ya dedim, bütün takımlarda sigorta firmaları var. Dedim bir Sakarya'ya bu işi var. Bir dakika abi, bana 5 dakika müsaade et dedi. 5 dakika sonra aradı beni. Generali Sigorta hayırlı olsun dedi. Yani bu kadar kısa sürede. Nasıl yani dedim. Tamam dedi, bu sene dedi biz Generali Sigorta olarak takıma sponsor olacak. Maddi boyutunu bile sormadan 5 dakika içerisinde Generali Sigorta ile böyle bir görüşme yapıp da olumlu cevap alması tabii paradan daha önemliydi. Çünkü aşağı yukarı 180 yıldır Türkiye'de olan bir firma. Sporun hiçbir tarafında olmamış bir firma. Sadece kendi kurumsal kimliğiyle dünyada adından söz ettirmiş. Kendi çizgisi bana göre öteki sigorta acele firmalarından farklı. Kendi çizgisinde ilerleyen bir firmanın bir acentası, işte Türkiye acentası olan Cüneyt Demir'in sayesinde 5 dakika içerisinde Sakarya Voleybol'a Sakarya'da, çünkü olabileceği bir sürü yer vardır. Cüneyt Demir'e güvenerek, inanarak böyle bir şeyin içerisinde olmasıyla Generali Sigorta ile tanıştık. Bu anlamda öncelikle bu da emeği geçen Cüneyt Demir'e, ondan sonra bu işin oluşmasında ona destek sağlayan Sunay Bey'e çok teşekkür ediyoruz. O dönemde bizim ciddi anlamda yükümüzü üzerimizden aldılar. Sakarya'ya kazandırdık. Biz de bu sene de devam ediyoruz ama 2 seneden beri Generali Sigortası ailesini spor camiasının içerisinde belli seviyeye getirdiğimize de inanıyoruz. Cüneyt arkadaşımız yapmış olduğu işle şöyle söyleyeyim, Özellikle bazı sektörlerdeki çalışması takdire şayan. Gittiğimiz yerlerde şimdi biz çok gezdiğimiz için onu görebiliyoruz. Yapmış olduğu işi iyi pazarlıyor. Bu anlamda da Sakarya'nın çok ciddi firmalarına katkı sağlıyor. Çok ciddi firmaların sigorta üzerine, yani sigorta işiyle ilgili danışmanlığını yaptığını biliyorum. Hepsi iyi bir dostumuz, Sakarya'da adından söz ettirmiş ciddi firmalar. Bunların sigorta işlerini takip etmek bile, Cüneyt üzerinden takip edilmesi bile çok güzel. Bu anlamda gereken desteği onlara veriyor ki o firmalar Cüneyt'i tercih edebiliyor. Bu da çok önemli. İşini doğru yapıyorsan başarıya da ulaşırsın. Geçen sene dünya çapında 10 sigorta acentası arasında 10 tane önemli kişinin bir tanesinin Türk olması adına bu yapmış olduğu mücadelenin karşılığında oralarda olmayı hak ettiğini biz de araştırdığımızda gördük. İnşallah daha iyi yerlerde olur. Bize gurur verdi. Türkiye'yi bir Sakaryalı arkadaşımızın Sakaryalı Genel Sigorta Ajantası'nın oralarda temsil etmesi her şeyden önemliydi. Bu anlamda ben kendisini her zaman böyle biraz atışsak da ara sıra seviyorum. Sağ olsun. Bir dediğimizi iki etmiyor. Bu anlamda çok teşekkür ediyorum ona. Bu bizim kendimizin birebir gidip de halledebileceğimiz bir şey değildi. Bunu 5 dakika içerisinde halletti. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Hem de yani göz ardı edilecek bir şey değil yani. 5 dakika içerisinde genel sigortayı 180 yıllık Türkiye'de hiçbir yerde sponsor olmamış bir firmayı Sakarya Voleybol Spor'a bağlayabiliyorsa, halledebiliyorsa bu çok önemli bir şey. Bu Cüneyt'in oradaki kredisinin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Bu krediyi de bize kullanmışsa ondan Allah razı olsun spor adına, bir spor insanı olarak bunu söyleyebilirim ben. Cüneyt bu anlamda işini güzel yapıyor. Güzel yaptığı için de istediği hedeflere ulaşabiliyor. İnşallah daha iyilerini yapar. Sakarya adına daha iyi yerlerde olur işiyle ilgili. Hedefi zaten bu olduğunu düşünüyorum ben. Bir dahaki dönemde de dünya çapında Generali'nin 10 acentası içerisinde inşallah birinci sırada Türkiye olarak bizi temsil etmesinden gurur duyarız.